Şimdi öncelikle mikrodalga fırının çalışma prensibiyle alakalı biraz konuşalım. Mikrodalga fırın dielektrik ısıtma denilen yöntemle yiyecekleri ısıtıyor. Peki dielektrik ısıtma ne demek? Öncelikle dielektrik kelimesinin anlamına biraz bakalım. Dielektrik ya da dielektrik materyal denilen şey bir elektriksel yalıtkan maddedir aslında. Lisede bile görmüş olabilirsiniz eğer sayısal bölümü tercih ettiyseniz. Etmediyseniz de deneyimlerinizden bunu kesinlikle görmüşsünüzdür ki o da şu, örneğin bir kalemi ya da bir tarağı saçınıza sürdüğünüz zaman bu kalem ya da tarak masadaki ince kağıt parçalarını çeker. Şimdi buradaki dielektrik malzeme kalem ya da tarak oluyor. Plastik ebonit çubuk da denilebilir. Bu ebonit çubuk sizin saçınızdaki yükler dolayısıyla, elektriksel yükler dolayısıyla yükleniyor. Bu malzemeye, bu ebonit çubuğa dielektrik malzeme deniyor. Ve saçınızdaki elektrik alan sebebiyle bir artı eksi yük dağılımına sahip olmaya başlıyor. Şimdi peki bunun mikrodalga fırınla ne ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. Mikrodalga fırının içerisinde cavity magnetron, yani cavity'nin Türkçesini tam bilmiyorum ama magnetrondan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Bu, bu cavity magnetron dediğimiz parça, birazdan zaten makineyi söktüğümüzde göreceğiz. Bu parça bir trafodan geçen elektrik akımını içindeki boşluklar vasıtasıyla bir elektromanyetik dalgaya çeviriyor. Elektromanyetik dalga dediğimiz şey de aslında değişken elektri-, elektromanyetik alan üretildiğinde ortaya çıkan şey. Ee, yine e, dielektrikle ne alakası var diyeceksiniz. Şimdi söylüyorum ki e, sürekli değişen bir elektrik alan söz konusu olduğunda, yani sürekli değişmediği zaman elektrik alanın yalnızca belli bir yük dağılımına sahip oluyor ma- materyal. Ama e, bu materyal de tabii ki e, bildiğimiz gibi yiyecekler. Yiyeceklerdeki su içeriği. E, su moleküllerinin de belli bir e, yük yüklenme kapasitesi olduğu için siz bu su moleküllerine sabit bir elektrik alan, bu su moleküllerini sabit bir elektrik alana maruz bırakırsanız bunlar e, sabit bir şekilde yüklenir. Ama değişken, zamana göre değişken bir elektrik alana maruz bırakırsanız bu yükler sürekli değişir ve bu su molekülleri bir, bir saat yönünde bir saat yönünün tersinde dönmeye başlar. Böyle salınım yapmaya başlar. Ee, peki neden bunun için sadece elektrik alanı kullanmıyoruz da elektromanyetik bir alan kullanıyoruz diye sora, soran olabilir. Ee, çünkü e, değişken e, elektromanyetik alan dersi, elektromanyetik dalga dersi aldıysanız e, değişken elektrik alan, zamana göre değişken bir elektrik alana sahipsek e, bunun sonucu olarak kaçınılmaz olarak bir bir değişken manyetik alana da sahip oluyoruz. Ki zaten bu da elektromanyetik dalga teorisinin en temel yapı taşlarından bir tanesi bu bilgi. Şimdi mikrodalga fırının çalışma prensibini e, ufaktan giriş yaptık. Peki bu dielektrik ısıtma nasıl gerçekleşiyor? Demin söylediğim gibi e, moleküllerin bir oraya bir buraya oynamasıyla bu elekt- değişken elektrik alan sebebiyle sür, e, sürtünmede hani bir yere çok fazla sürtünme kuvveti uygularsanız orası ısınır ya, bu da e, sürekli değiş- hareket ettiği için bir yerden sonra ısınmaya başlıyor için, e, yiyeceğin içindeki su. E, yiyeceğin içindeki su eşit dağılmışsa, homojen dağılmışsa bu yiyeceğin her tarafı da ısınmış oluyor. Yani basit olarak ısınma mantığı, çalışma mantığı bu. Peki mikrodalga fırın nelerden oluşuyor? Mikrodalga fırın yüksek voltajlı bir güç kaynağından oluşuyor. Genellikle de bu basit bir trafo, trafo ya da elektronik güç dönüştürücüsü, yani bir doğrultucu olabilir. E, ki bu devrede enerjiyi magnetron, demin bahsettiğimiz e, elektrik enerjisini elektromanyetik enerjiye çeviren bir magnetrona geçiriyor. E, bir diğer komponent, bir diğer eleman yüksek voltajlı bir e, kondansatör ki bu kondansatör de magnetrona bağlı.
Magnetrona, trafoya ve bir e, diyot vasıtasıyla da şaseye bağlı. Demin bahsettiğimiz cavity magnetron, yani elektromanyetik alanı oluştur, elektromanyetik dalgayı alanı oluşturan e, parça. Bir, demin söylediğimiz gibi yüksek voltajlı elektrik enerjisini mikrodalga ışımasına çeviriyor. E, magnetronu kontrol eden bir devre, e, genellikle bu bir mikro denetleyici vasıtasıyla gerçekleşiyor. Çok eski modellerde mikro denetleyici olmayabilir. Ee, kısa bir dalga kılavuzu. Bu dalga kılavuzu da magnetrondan gelen mikrodalga gücünü e, mikrodalga fırının o pişirme odası dediğimiz, yani yemeği koyduğumuz yere iletmesini sağlıyor. Diğer parçalarda pişirme odası, e, pişirme pişirmek için kullanılan e, moto, motoru olan bir turntable, yani dönen bir tabak ve bir kontrol paneli. Evet arkadaşlar, bugün dersten farklı bir şey yapacağız. Dışarıda bulduğum bu mikrodalga fırının içini açacağız. Ee, belki bir, bir kısmınız mikrodalga derslerini görmüştür. Mikrodalga derslerinde mikrodalga, hatta benim bir videom vardı, onda mikrodalga neydi? Double stop, işte çift hatlı uydu neydi? Çift çift hatlı uydurma mı? Türkçesini unuttum. Double stop tuning diye geçiyordu. Onları falan görmüşsünüzdür illaki. Şimdi e, o short, işte o waveguide'lardır, e, mikrodalga uydurma, empedans uydurma devreleridir. Hepsinin uygulama noktasına geldik. Şimdi yani bu mikrodalga fırın sonuçta bir mikrodalga cihazı olduğu için içinde de mikrodalga üreten bir parça var. Ki zaten e, bunun teorik açıklamasını videonun başında koydum. E, içini açıp bakacağız hangi parça ne işe yarıyor. Birçok parça var. Elektronik parçalar var, işte mekanik parçalar var. Dönen işte turntable parçası falan. Bir sürü şey var. Onların hepsine bakacağız. Ve geçelim. Şimdi şu arkasından başlayacağım sökmeye. Bayağı da bir vidası var.
Şimdi demin sökemediğim videoyu da söktüm. Ee, şuradaki o V D kırk sık, sıktığım videoyu söktüm. Vida, vidayı söktüm. Şimdi burada çok önemli bir mevzu var. Burada da yazıyor zaten. Şöyle ters şey yapayım. Ee, şu kapasit-, kapasiteyi yani kondansatörü, şu gördüğümüz, e, şu, şu kapasitörü deşarj etmeden buna dokunursak tehlike yaratabilir. O yüzden şimdi bunu krokodil kabloyla deşarj edeceğim. En azından güvenli çalışalım diye. Şimdi krokodil kabloyu takıyorum. Şöyle bir deşarj edelim. Tamam. Zaten, e, sanırım yük yok bunun üzerinde fazla ama yine de biz, e, elimizden geldiğince güvenli bir şekilde çalışmak için çaba gösteriyoruz. E, tamamen söktükten sonra içi şu şö-, şöyle gözüküyor. E, tabii bir kirli, kirli olduğu için çok düzgün değil. Şu, e, tahmin edeceğiniz gibi bir transformatör, trafo yani. Demin şunu zaten şundan bahsetmiştik. Kapasite. Şu zaten fan. Ee, yani şu fan. Kontrol devresi de burada. Kontrol devresini de şöyle bir şey yapalım. Çıkartalım. Hmm. Evet, şimdi şu kontrol devresini çıkarmaya çalışacağım. Evet. Biraz tripodun azizliğine uğradık. Heh.
Şu şekilde olur herhalde. Şu zaten çöp. Şimdi bizim asıl kontrol devremiz bu. Şu an niye çıkmıyor anlamadım da. Üzerinde bir şey mi? Hmm, burada vidalarım var bu. Şunun üstündeki <clears throat> kabloları çıkartalım, rahat rahat bakalım devreye. Heh. Bu muhtemelen, şimdi başka bir devre var mı diye bakıyorum. Başka bir devre gözükmüyor. Ee, bu analog bir mikrodalga fırın olduğu için ee, kontrol devresi yok. Zaten şuradaki, şöyle göstereyim. Şu panellerin şu arkada kontrolleri hep. En başta bahsettiğimiz o. Ha, bu arada e, cavity magnetron dediğimiz cihaz şu. Bu trafodan şu şekilde besleniyor. Şunları çıkartıyorum. Böyle besleniyor. Şunları da sökeceğim. Hepsini şimdi yatıracağım masaya. Neyin ne olduğuna bakacağım. Şimdi en önemli parçaları şöyle masaya yatırdım. Yani mikrodalga fırın mikrodalga fırın yapan parçalar. Tabii bu çok eski bir model olduğu için mesela şu devre, işte kontrol devresi diyebileceğim, çok da demek istemiyorum. Çünkü bu çok eski olduğu için bunda bir mikro işlem, mikro denetleyici bile yok. Gördüğüm kadarıyla yok yani. İşte kapasitesi var. Şu kapasite sanırım. Bir dakika. Yok, şunlar kapasite. İşte kapasiteler var. Bobin var. Ee, Sigorta falan. Yani hiçbir dijital eleman şey, yarı iletken eleman yok. Bu en önemli parça bu. Şöyle gördüğünüz gibi hoş bir görüntüsü var. Mikrodalgayı, mikrodalga yani mikrodalgayı üreten parça bu. İşte şu trafodan, şu kocaman trafodan e, yüksek voltajı alıp e, tabii şu devre yardımıyla bu de, yok bu devre yardımıyla değil. Zaten bunun içinde elekt-, e, videonun başında bahsetmiştik. Bunun içinde bir e, açıklıklarla falan elektronların geçmesiyle yüksek frekansta elektromanyetik alan, elektromanyetik dalga, mikrodalga üretilebiliyor. Bu da işte içerideki fazla ısıyı, işte kötü havayı falan dışarı çıkarmak için fan, bildiğimiz fan. Şu kapasite önemli. Zaten videonun başında bundan da bahsetmiştik. Yüksek kapasiteli kondansatör kaçmış? Voltajı da daha çok yüksek. Kapasitesi düşük ama voltajı aşırı yüksek. Yani iki bin yüz volt, volt volta dayanabiliyor. Ee, dediğim gibi en önemli parçası bu mikrodalgayı üreten parça. Yani cavity magnetron ya da magnetron diyebiliriz. Bu e, trafo aşırı derecede ağır. Bir dumbbell kadar neredeyse ağır. Yani nereden baksanız üç dört kilo vardır. Çok ağır. Belki bunu kullanırım ileriki projelerde falan. Ama kaç volt çıkış yaptığına bakmam lazım. Yüksektir ama sanırım. Çünkü şunu beslemek için bayağı yüksek olması gerekiyor. Diğer parçalar aşırı önemli değil. Lamba falan var. İşte deminki kontrol kısımları var. Pişirme odası dediğimiz kısım var. Bunlar çok önemli değil. O yüzden bunları masaya koydum. Ee, yani mikrodalga fırının içi bu şekilde.